Merhaba arkadaşlar, ben Lord of Enjoy T R'dan Berker. Ee, Bugün yepyeni bir oyunla karşınızdayım. Far Cry üç oynuyoruz arkadaşlar. Ee, Bunu arkadaşım Eren'le co-op'da oynamayı düşünüyorum ileriki bölümlerde. Bu bölüm birazcık tanıtım amaçlı kısa bir bölüm olacak. Ya ilk bölümünü hatırladığım kadarıyla sadece kaçarak geçiriyorduk. Evet. Sesi mecburen yani en son seviyeye kadar kıstım çünkü videoda bayağı bir fazla çıkıyordu ses. <clears throat> Şimdi özetleyeyim. Yani ço- çoğunuz biliyorsunuzdur zaten de. E, altı arkadaş tatile geliyoruz bu adaya. Hepimiz zenginiz. Paralar havada uçuşuyor. İşte geliyoruz. Tatil için geliyoruz ama başımıza gelmeyen kalmıyor. Jason. Öyle psikopatça eğlenirken çok kötü bir olay başımıza geliyor.
You boys think you're crazy, huh?
Manyak bir herifin teki.
Hmm?
Gördüğünüz adam.
Jumping out of airplanes,
Bizi kaçırıyor.
like birds. That is crazy. I like this phone. This is a nice fucking phone.
Piç. Telefonuma çöküyor.
So, what do we have here?
Şerefsiz.
Grant
Manyağın teki. Şizofren bir herif. İşsiz.
and Jason.
Ve bizimle uğraşıyor.
From California, huh?
Ve işte.
Well, I hope your mama and your papa really, really love you. Because you two white boys, you look very expensive.
Gerizekalı herif ağzımızı bantlamış bir de bize sohbet etmeye çalışıyor.
And that's good because I like expensive things.
Götümüzle mi konuşalım Allah'ım ya.
I'm sorry, what did you say? What did you say? Do you want me to slice you open like I did your friend?
Vallahi manyak.
Shut the fuck up! Okay?
Arkadaşının önünde ebeni bellememi istiyor musun diyor.
I'm the one with the fucking dick. Look at me. Look me in the fucking eye. Hey! You fuck! Look me in the eye!
Gözlerimin içine bak.
You're my bitch. I rule this fucking kingdom.
Sürdük.
Shut the fuck up, or you die.
Geri zekalı herif. İzliyor sadece.
What is it, Jason?
Kapa çeneni diyor.
Jason, what is it? Why aren't you laughing now like you did up there?
Ha biz Jason mıydık ya, hatırlamıyorum ki.
What is this not fun anymore? Have I failed to entertain you? You see, the thing is, up there, you thought you had a chance.
Üf, abuk subuk konuşuyor işte ya.
Way up in the fucking skies, you thought you had your finger on the pussy tree.
Başlayalım artık hadi ama.
But hermano, down here, down here,
Ne yapıyor la bu herif? İyi, çok çirkin ya.
you hit the ground. <laughs> It's okay. I'm gonna chill, I'm gonna relax because you, moi,
Bu arada e, e, bölümleri geçemeyeceğim için e, en kolay ayarda oynuyorum mecburen.
and your tough guy brother, you're gonna have a lot of fun together while we wait for the money. Stop scaring the hostages.
Yoksa ben her sürekli deneyip duracaktım.
I need you to take care of the rejects.
Siz de sıkılacaktınız.
I just hope that you two pieces of fucks Are more entertaining than your friends.
<clears throat> Bu arada bayağıdır video gelmemesinin sebebi de e, mikrofonum, yani kulaklığım bozuldu.
Ta-ta. Bye-bye. Get you every fucking time, man.
Ve e, evet, neden bu işte. Bu yüzden çekemiyorum. Öyle işte. Ama artık e, Serkan da video çekecek, Ata da çekecek, ben de çekeceğim. Üç kişi ayrı ayrı sürekli video yükleyeceğiz kanka. Amma kolaymış o kelepçeyi kırmak da. Adamlar süs olsun diye takmış. Oh, çöz beni bebeğim.
You hurt?
Oh, rahatladım ha. Vallahi.
I don't think so.
Kaçalım buradan.
Find the others. How? I'm working on it.
Nasıl kaçacağız? Amına kodum.
Call the guard. What? Call the guard. Do it.
Hey, over here!
Oğlum bu adam zeki ya vallahi.
The fuck? Hey, you guys shut the fuck up!
Oh oh, geçir vur. Altılı yedili.
Holy fuck, he's dead.
That is what they teach you in the army.
Çipet pet. Geçir. Aferin. Oh, kurtar bizi. Silahını milahını alın şununla. Okey.
Follow me.
Yine W A S D ile oynanıyor. Neyle koşuluyordu? Shift mi? Kontrol mü? Ha, C tuşuyla eğiliyoruz.
Jay, you okay?
Ama çok yavaş gidiyor ya.
Yeah, I'm okay.
Parlaklığı azıcık arttırayım bunu.
Come on.
Bullshit! It's true. Why would I lie about this? You're being a jackass. The burnout and his parents are rich.
Çaktırma kanki.
We'll get more money for him than any of the others.
Ne haber lan? He he. Biz kaçıyoruz, sen burada kaldın. Seni yiyecekler. Seni de yiyecekler.
Why do I always have...
Ezikler. Allah beni gördü.
Holy fucking shit!
Aa, daha ilk bölümden olmaz ki. Ama eğildik işte ya. Oğlumun domuzu yüzünden. Üf ya. Bir de kolay hali bu ha. Neyse. Hadi. Amma yavaş yükleniyor. Okey. Oh iyi, en baştan almadı. Bunun adını da bilmiyorum ki. Ben buna da Jason diyeceğim. Yürü Jason.
Jay, you okay?
Jason'a değdiriyoruz arkadan.
Yeah, I'm okay. Low.
Oh Jason.
Bullshit! It's true. Why would I lie about this? You're being a jackass. He's a burnout. And his parents are rich.
Ay burada abuk subuk konuşuyor.
We'll get more money for him than any of the others.
Yardır Jason. Adamımsın. Oh değdir. Kıça bak. Çok seksi.
Why do I always...
Aa, görme.
Why is it always me they keep pick to do the bad things?
Görme, görme, görme. Okey.
It fucking sucks.
Crouch down.
I'm wet. Look it. This is not
Hmm. Eğitim. Ha, şu hmm, o beyaz şey çoğaldıkça görme oranı
I want.
Dogs.
da çoğalıyor.
Hold on, stop.
Anladınız işte.
Move.
Korkuyorum Jason. Koru beni.
What is that dog going off about? He's like you, full of shit.
Geber şunu.
Stay quiet.
Fuck that dog.
Yapış boğazına. Ama
Those things are starting to work.
alacaktık silahını. İşte A K kırk yedi miydi neydi?
If you're going to give me that kind of food, expect what's coming back at
Yok lan, silah yoktu. Ah, neyse. Hatırlamıyorum. Kalk, eğil. Silah milah yok mu hiç? Acılı acılı acılı. E ile mi alıyorsun?
Grab our stuff and the map.
Neyle? E.
Pick up that phone, too.
E.
Reporting in.
Oh, çakmak, tablet, oh. Mis gibi.
Who's on?
Korit <laughs> masayı söküp çıkar götürecek adam.
Keep moving.
Tam masa. Herif uyuyor bildiğin. Ne? Jason, ne bok yiyeceğiz? Jason.
Damn, we need to get him out of our way.
<laughs> Korkuyorum.
Throw a rock over there. Okay.
Jason, sen değdirebilir miyim? Hmm, şuraya. Adamın kafasını atacaktım. Göstermesi.
Hi.
Interesting.
Attık ya.
Came from over there.
Okey.
Hey,
Bana eskiden taş atıcı
Let's move.
who's there?
Berker derlerdi. Jason, hızlı ol. Eğil. Allah'tan kendi zıpladı ha.
Who's that? Marcos?
Oh,
Oh, oh. Oha. Adamsın Jason.
Holy shit.
Adamsın.
Oh God, I can't do this, Grant.
Jay, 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 look at me.
Ya.
I can't find Lisa and Riley and the others without you.
Ne kılıbık çıktık ya.
So pull it together.
Jason, bir adamı öldürdün dostum.
Yesterday you were prisoner.
Okay, I'm sorry.
Dostum ne yaptın?
Oh, really, you were.
Onu öldürdün.
I laughed,
<laughs>
cried, and you cried some more.
Yumuşak mıyız neyiz? Jason gibi olamadık ya.
Oh my God, there's so
Memories that last a lifetime.
Bu adam sen.
many of them, man.
<gasps> Ay ne yapıyorlar?
It's that psycho.
Ah, ah. Bize sıktılar sandım.
Very
Ne, neyle çıkacağım? Uf.
Just in the she can call, call.
Ha, iki kez C'ye basarak mı?
Nobody wants to pay for you.
Ha, space tabii ki.
So there we were. He was sitting around waiting for him to come into the room, and before you know it, he had two others with him.
Ha, doğru. Sağır, vallahi sağır bunlar.
We sat, we fucked all night long.
Quick. Hide in the plants.
Yeah, yeah.
Aha kaçtık.
I've never had such a good
Huu.
Vallahi kaçtık gibi.
This is a fucking nightmare, man.
See this gun right here? This is my favorite. When the slide action is
We have to get past him.
Şimdi ne yapacağız?
then you can do anything.
Throw a rock there.
Ne bok yiyeceğiz Jason ha?
And then no one can even stop you. When you have that gun, you can put it at someone's head, and then they will know that you are a very serious person.
Ne? Bu arada Jason bizim adımız
And when they come,
What the?
biliyorum da. Ben yine de bu herife diyorum.
What was that?
Lan kaç kez açacağım?
All right.
Okey.
Let's see what's up.
Let's go.
Hey! Ah! The prisoners escaped! You're going down!
Ya abi.
Shooting at me! Why?
Of. Ya Jason mallık yaptı. <laughs> Benim suçum ne ya? Siz videoyu ileri mileri alın. Allah. Hadi yakın bir yerden başlat hadi. Hadi. Of, çok da yakın değil ya.
Keep moving.
Neyse. Abi Jason adam göre göre yolladı ya. Bizim suçumuz mu?
Damn, we need to get him out of our way.
Kodumu.
Throw a rock over there.
Okay.
Bu sefer ilk de. Hop. Bir daha mı atacağız?
Hide.
Hmm. What was that sound?
Okay. Worked.
Let's move.
Anyone there?
Okay.
Ha, birkaç kez atmak lazım. Demin o yüzden yapamadım. Tamam. Bu sefer yapacağım. Aç.
Who's that?
Oh, shit.
Marcos? What the fuck?
Hop. Şlak.
Holy shit.
Jason birini öldürdün.
Oh, God.
<laughs>
I can't do this, Grant.
Jay, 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 look at me.
Güçlü olmasın Jason.
I can't find Lisa and Riley and the others without you.
Güçlü ol.
So pull it together. Okay?
Yesterday you were almost taken prisoner.
Okay, I'm sorry.
Adam da bildiğin atıcı çıktı ha.
But really you were. I laughed,
Çalışılmış gibi.
cried, and you cried some more.
Bu sefer düzgün dur Jason.
Oh my God, there's so many of them, man.
Hiç seninle uğraşamam.
But time is
İki saat geçmeye çalışamam bir bölüm.
It's that psycho.
Lan zıpla ya C C.
gets old and very, very fast.
G G. Ha.
Just keep call, fuck,
Daha okey.
So
keep call. Nobody wants
Eğil.
there you were, you sitting around waiting for him to come into the room, and before you know it, he had two others with him.
to pay for you.
We sat, we fucked all night
Go, go, go.
Quick.
long.
Hide in the plants.
Yeah, yeah.
I've never had such a good time.
Find you.
Allah bir içim ürperdi ha. Bu sefer yapacağım.
See this gun right here? This is my favorite. When the slide action is activated, then you can do anything, and then no one can even stop you.
We have to get past him. Throw a rock there.
When you have that gun, you can put it at someone's head, and then they will know that you are a very serious person.
T T T T T T. Vur, her yere vur.
I definitely heard that.
Huh.
Hadi.
I think.
A good thing I'm too high to be scared. Start searching!
All right. Let's go.
Oh, okey.
Aha!
The prisoners got out!
Ya Jason abi bu ne ya?
He's out in the open! You're mine, shithead!
Of. Abi şaka gibi kaç kez açacağız ya?
Of ya, ben burayı kaç kez geçtim, niye olmadı ya? Aynen, siz videoyu ileri alın. Buraya kadar tahmin ettiyseniz tabi. Edenler için diyorum. Direkt atsak yine iter mi görev?
Hold up. Damn, we need to get him out of our way.
Zaten izin vermiyor atmaya.
Throw a rock over there.
Okay.
Hi.
Gee.
Okay.
Grant, I heard something.
Let's move.
Okay. Good.
Who's that?
Oh, shit.
Marcos? What the fuck?
Holy.
Of, bu sefer hiç o falan diyemeyeceğim çünkü harbi gına geldi.
Oh, God. I can't do this, Grant.
Jay, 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 look at me.
J, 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 O, J, J.
I can't find Lisa and Riley and the others without you. So pull it together. Okay?
Okay, I'm sorry.
Beraber kalmalıyız Jason. Hadi lütfen bu sefer olsun, lütfen bu sefer olsun, lütfen bu sefer olsun.
Oh my God, there's so many of them, man.
Yoksa da bu ilk bölüm bile iki bölüm ayırmak zorunda kalabilirim.
Psycho.
Ee, zıpla zıpla. Hadi bakayım.
So there we were, you sitting around waiting for him to come into the room. And before you know it, he had two others with him. We sat
<clears throat>
Quick.
fucked all night long.
Hide in the plants.
Yeah, yeah.
I've never had such a good time.
Hadi Jason hızlı.
This is a fucking nightmare, man.
See this gun right here? This is my favorite.
Hadi bu sefer yapayım artık.
When the slide action is activated, then you can do anything, and then no one can even stop you.
We have to get past him. Throw a rock there.
When you have that gun, you can shoot it at someone's head, then they will know that you are very serious.
What?
Hadi.
Hey, who's there? Start searching!
Aa, gittiler. Okey. Daha ne açacağız?
Get a grip.
Gittiler ya Allah'ım.
You're just looking. Find whatever that was!
Oyun bug'a girdi beyler. Adam geri geldi ya.
All right.
Hah.
Let's go.
I got nothing.
Okay.
Diğer adam burada olmaması mı gerekiyormuş?
Bet it's more rebels messing around with us.
Anlamadım ki ya.
Get a grip. You're just looking.
Bug'lı bir oyun. Ya abi yeter ama ha. <laughs> Abi bu ne ya? Of. Ay. Aman. Gına geldi. Abi niye olmuyor ya? Fırlattık ya taş ya. Bu son deneyişim.
Keep moving.
Olmadı videoyu bitirip ikinci bölümde orayı geçmiş bir şekilde başlatacağım.
Hold up.
Damn, we need to get him out of our way. Throw a rock over there.
Elini sikerim zaten. Yeter artık. Tam o taş şeklinin oraya.
Hide.
Tam oraya.
What keeps doing that?
Biraz daha yukarı mı?
Who's there? Better see what's up.
Evet, biraz daha yukarı herhalde. Orada da öyle yapayım o zaman.
Let's move.
Ya böyle böyle bug'lı oyun olmaz ya.
Oh my God!
Abi vallahi oyun bug'lı. Tövbe tövbe. Allah kanıtım da var yani. Oyunda bir problem var. Taşı oraya atıyoruz, herif bize geliyor. Of.
Keep moving.
Kafamı mı gördü acaba, o yüzden mi geldi?
Damn, we need to get him out of our way. Throw a rock over there.
Sıktı ama. Yapıştır. Biraz daha yukarılara.
Hide.
Hey! Whatever is doing that? Can you stop? You're freaking me out.
Okay.
Let's move.
Yürü Jason.
Good.
Ses çıkarma. Ekranda niye bir siyahlık var? Ha, iyi düzeldi.
Who's that?
Oh, serious.
Marcos? What the fuck?
Uf, dördüncü kez. Helal lan Jason.
Oh, God. I can't do this, Grant.
Jay, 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 look at me.
Ya geçemiyoruz mu burayı ya?
I can't find Lisa and Riley and the others without you. So pull it together. Okay?
Yesterday you were almost
Şu
Okay, I'm sorry.
schizophrenic.
grafiklere bak be.
But really you were. I laughed. You cried, then you cried some more.
Herifin cesedinin üstünden geçtik.
Memories. Memories that last a lifetime.
Oh, my God, there's so many of them, man.
Think about scientists.
Abi bir de millet izliyor ha.
It's that psycho.
Gösteri var sanki.
The soul is buried pretty fast.
Zıplayamam.
Call, fuck the call. Nobody wants to pay for you.
So here we were, you sitting around waiting for him to come into the room, and before you know it, he had two others with him. We sat, we fucked all night long.
Hide in the plants.
Yeah, yeah.
I've never had such a good time.
Behind you.
Hadi Allah'ım lütfen bu sefer olsun. Lütfen olsun lütfen.
This is a fucking nightmare, man. Fucking nightmare.
See this gun right here? This is my favorite. When the slide action is activated, then you can do anything, and then no one can even stop you.
We have to get past him. Throw a rock there.
When you have that gun, you can put it at someone's head, and then they will know that you are a very serious person.
Hadi.
And when they come correct,
Hey! Whatever is doing that?
All right.
Can you stop?
Tamam hadi.
Let's go.
You're freaking me out!
Hadi bu sefer oldu.
Those things are starting to work.
Geçmiş olsun hadi.
Huh?
Hadi bakalım.
Did I hear run?
Nihayet.
Şu ilk bölümü bir atlatsak hayırlısıyla. Jason gitme o kadar ya. Bıraktı beni arkada. Göt herif. Lütfen beni öldür. Nasıl görmüyor abi, yok artık ya.
I'm not afraid.
At gözlüğü mü kullanıyor bunlar, anlamadım ki. Hadi Jason. Kaldır götünü de bitirelim artık şu bölümü. Hadi. Go Jason go.
I'm not afraid.
Ormanda yaşayan çok özel bir çocuk. Adı <sighs> Checkpoint dedi. Okay.
Where are we? We never should have made that jump alone.
Ne yapacağız biz?
I promised Dad I'd take care of you two.
Does it say where Riley is?
We're gonna find him. We're gonna free the others. And then we're going home.
Diğerlerini bulmamız lazım. Aha, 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 siktir, ah, siktir. Ah, Jason.
No! Stay with me, Grant!
Ah, Jason.
Please, don't die!
Ah,
Hold on, Grant, hold on!
Your pretty boy your pretty boy phone, your
Jason.
No, no, no!
stupid brother, and I mean, you wanna fuck with me. You wanna fuck with me.
Grant!
Vurulmuş adam niye boğazını sıkıyoruz?
I like that. No, I respect that. I'm gonna give you thirty seconds. And if the jungle doesn't eat you up alive,
Piç. Pezevenk. Psikopat herif.
I said, get the fuck out of here, you chicken fuck! Run, Forrest!
Vallahi psikopat ya. Bildiğin eğlence için bizi şey yapıyor. Koş yakalayacağım diye. <laughs> Tırsıyorum. Arkamdakiler de ama Sabri ha. Allah. Aha öldük. Dead. Bacak kırıldı. Geçmiş olsun. Oh. Gitti bacak. Oh, yaşıyoruz. Run. Abi ya. Önümde arkadaşımı öldürdüm. Sapasağlam adam gitti ya.
I gotta get out of here.
Uf. Koş ya. Zıpla. Ah, ne oluyor? Ne oluyor ya? Niye kırmızı oldu? Hadi. Hadi. Koş koş. Hayır. Hayır.
E, niye ölmedik? Nasıl yukarı çıkacağız şimdi? Q. Yanımızda bant taşıyormuşuz. Aha, okey. Adamlar çıkışı bile düşünmüş. Şimdi ha şu yan. En şimdi ne yapacağız ya? Aa, Allah Allah. Aha, şu, aha geçtik. Koş. İşte bu. Şimdi şuradan karşıya. Yok buradan adam. Evet oradan karşıya. Şöyle gideceğiz. Aha! Ya böyle işi ama. Aha. Of. Niye böyle sabrıyım ya. Uf. Dikkatli. Dikkatli ol Jason. Yine düşmeyeyim mal gibi. Oh, Allah! Allah ayı. Ayı geldi. Allah! Allah! Aha, ah, kaç. Oh! Ya yeter lan, şöyle basit şeyi geçemedik yarım saattir. Allah'ım ya Rabbim. Of. Allah'tan checkpoint oldu ha. Ay. Koş. Vallahi içim bayıldı ya. Değil de dershaneye de geç kalacağım.
I gotta get out of here.
Koş. Hey, zıplamadık. Ama yeter artık. Harbiden. Harbi. on dakikalık bir bölüm anca bu kadar uzatılabilir. Vallahi yemin ediyorum. Uh. Bu sefer düzgün oynuyorum, tamam mı? Kodumun ayısı yüzünden yapamadık şimdi az önce. Tamam şimdi düzgün.
I gotta get out of here.
Koş. Hop, bu sefer zıpla. Çok güzel. Harika. Hay yine geliyor ayı ya.
Ah, fuck.
Ne oluyor ya? Zehirlendik mi? Ne oluyor? Aha. Hadi geç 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 geç. İşte bu. Başardık. Ne? Space mi? Neyle tırmanacağız? Hangi tuşla tırmanacağımızı söyle. Q mu ne? Ne? Hangi tuş? Aa, sizin belanızı versin. Allah sizin belanızı versin. Böyle oyun shift mi ne? Hangi tuşla? Ah, space'miş. İnsan bir yazar press space to climb diye. İngilizcem de konuştum. O bye checkpoint oldu.
I have to find Riley and the others.
Okey.
Değil.
Please let them be alive.
Crouch, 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 crouch.
Where the fuck did he go?
Ah, crouch.
We lost him. Start looking.
Hadi. Ah, bu sefer bitiyor galiba. Oo, Allah! Bismillah! Space, space, space. Oh, bıçağı al, bıçağı al. Al o bıçağı. <laughs> Ya, sokacağım senin şeyine, korkuna ya. Gerizekalı bıçağı bıraktı orada. Koş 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 koş. Köprü kırılacak ya. Eren klasik. Köprü kopacak, bir şey olacak. Düşeceğiz kesin. Evet. İpten bir köprü sonuçta yani. Oha, o ne öyle? Ne oluyor? Oh, bitti. Okay, şimdi zenci kardeşimiz bizi kurtaracak buradan. Okey, güzeldi. Evet arkadaşlar. Neyse dur. En sonuna kadar bekleyeyim de. Eyüp. Evet. Zenci kardeşimiz dövmeli koluyla. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ve bölümün devamı gelecektir. Kendinize iyi bakın. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.